Previously on Bicyclefamily.
I will have my revenge.
Oops. Sorry. I started the wrong trailer. Previously on Bicyclefamily.
Kapat kapat. Dur. Aşkım hadi park et.
Oraya buraya bakma, yola bak diyorsun, öyle mi?
Ay yani evet biraz. Herhalde şundan sonra çıkarız.
Ya uzun yol hakkında bu ilk turumuzda epey şey e, öğrendik, ipuçları aldık, ipuçlarını öğrendik. İnanılmaz bir tecrübe. Ya otelde konaklarken işte, değil mi?
Hı hı.
E, malzemelerimiz, akşamları o kadar işte şarj edip etmek, o gün çektiğimiz video görüntülerini, ses kayıtlarını aktarmak, ben de ve bayağı bir iş.
Aktarma. O işler sende.
Hepsiyle uğraşıyorsun.
Evet.
Hepsi artık otomatiğe bağlanıyor.
Rutine oturuyor işte.
İşte yolda durduğunda, benzin istasyonunda, bir lokantada, bir yerde, e, top case'inde neyi nereye koyacaksın, yan çantalarda ne olacak, düzenin her şey oturuyor, değil mi? Hepsi bir tecrübe.
Hı hı. Ama biz gereksiz hiçbir şey almamışız yanımıza.
Evet.
Her şey gerekliydi.
O konuda e, epey bir özendik, epey bir dikkat ettik ne lazım olur, neyi yanımıza almalıyız.
Evet. Belki alet çantasında biraz revizyon yaparız.
Ya o alet çantası benim, ama tabii ya o alet çantası benim hobim.
<laughs>
Yani iki buçuk kiloluk alet çantası, kamyon tamir edebilirim yani. Yolda kamyon durduysa, yanında alet edevat yoksa tabii lo, <laughs> lo, lokma setinden tut da penselerime kadar her şeyim var.
Abi sana yardım edeyim deyip şlak diye açıyormuşsun aletleri falan. <laughs> Evet.
Yani ihtiyaç olmasın ama zaten biliyorsun benim o, o tür şeylere, alet edevat uğraşmayı seviyorum, hobim.
Evet, merakım var.
Hmm. Kula Divit Volkan Konisi diye buradan da gösteriyor.
Hı.
Şansa bak.
Evet.
iki kilometre. Şuradan sağa.
Hı.
Jeopark Ziyaretçi Merkezi. Eğer yol güzelse dediğim gibi çevresini sana gezdirmek istiyorum Elçin'im.
Hı.
Yanardağ. Şimdi bundan sonra G P S'i değil, tabelaları takip edeceğim. Çünkü bundan sonra G P S bitiyor.
Aa, baksana.
Aa, işte böyle bu ne derler?
<laughs> Aa,
U F O gören, U F O gören köylü moduna girdik.
<laughs> masum ki.
Aa!
Aa, aa, çok enteresan ya.
Bakar mısın? Oo, muhteşem. Muhteşem. Burada ne diyorduk?
Çok güzel.
Ev yapmak için kazıyorsun, temelden volkan çıkıyor.
<laughs> Volkan çıkıyor. Çok güzel.
Lava taş. Hayatım, yol gerçekten güzelse bunun çevresinde seni gezdireceğim, söz. UNESCO Küresel Jeoparkı.
Jeoparkı. Pek yol gidecek gibi durmuyor aşkım buradan.
Şimdi beyefendiden şey alalım, briefing alalım.
Bak buraya park etmişler.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bu şeyde e, fotoğraflarını gördüğümüz yürüyüş ahşap nerede?
Evet, burası abi.
Burası mı?
Burada mı?
Evet, burası. Tabiat Anıt Parkı.
Buraya park ediyoruz. Şimdi bundan sonra yürüyoruz.
Yok motor, yok motorla gidebiliyorsunuz.
Öyle mi?
Zaten gideceğiniz yer iki kilometre ileride daha.
Bu yolu mu takip edeceğiz?
Evet, ileride sarı panomuz var. Sarı panomuz sola döndükten sonra e, dağın arkasına geçiyorsunuz.
Tamam.
Motorla orada otoparkta aracı bıraktıktan sonra yürüyüş parkurunuzu yürüyebilirsiniz.
Ha, yürüyüş parkuru orada. iki kilometre var.
Evet, iki, bir buçuk kilometre yürüyüş parkurunu yürüyüp köprülere öyle ulaşabiliyorsunuz. Ahşap köprülere.
Tamam. Tamam. Park edeceğiz. Sonra bir buçuk kilometre yürüyeceğiz.
Aha, evet, zaten yön tabelalarımızı yönlendiriyor.
Köprülere öyle ulaşacağız.
Öncelikle bir kayıt alayım önce, öyle gönderebilirim.
Tamam.
Aşkım ineyim mi?
Yok, inme. Kayıt al. Şöyle ben senin rahat etmen için ayağı açayım ama.
Aha. Peki yol nasılmış? Böyle mi acaba?
Stabilize yol. Oradan geçebiliriz. Sorun yok. Tık tık götürürüm ben seni, korkma.
İsim alabilir miyim?
Fatih Büyüktaş. Yol bu şekilde stabilize değil mi? Motorla rahat giderim.
Evet, çünkü bu UNESCO'nun istediği gibi, istediğinden dolayı bu şekil olmak zorunda.
Tamam. Tamam. Ben şimdi kayıttayım.
Yani doğa.
Sizin için sıkıntı var mı YouTube'a koysam?
Hayır, hiçbir problem yok. Hiç problem yok.
Tamam.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz.
Hiçbir problem yok.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Yardımınız için sağ olun. Kolay gelsin.
Suyunuz falan var mı? Arkada su yok bakın.
Ha, su.
Arkada su yok.
Burada su satılıyor mu?
Burada satılmıyor. Geride market var. Yolun üstünde, oradan alabilirsiniz. Arkada su yok.
Tamam. Dönelim, suyumuzu alalım. Suyumuzu alıp tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz Elçin'im.
Evet. Ay. UNESCO böyle istemiş bu yolları. Güvenlik görevlisinin dediğine göre.
Bu arada motoru Enduro moduna aldım ha.
Hmm, iyi.
Volkanik mağara.
Evet. Biz böyle dağın arkasını dolaşacakmışız.
Evet.
Ne kadar dedi? Bir kilometre mi dedi?
Evet, bir buçuk şey, yo hayır. Ee, iki kilometre falan gideceksiniz.
Bir buçuk kilometre mi dedi?
Sonra bir buçuk kilometrede yürü, şey, yukarıya doğru yürüyeceksiniz dedi.
Ha. İlk defa böyle bir yollardan geçiyoruz değil mi?
Evet.
Off-road şartlarındayız. Motoru Enduro'ya aldım hanım. Tam bu motorun şu anda e, gitmek için üretildiği nokta şeylerdeyiz.
Tamam. <laughs>
Yollardayız. Korkma. Gayet ben tutuşunu hissediyorum.
Yok, korkmuyorum.
Motor gayet güzel tutuşuyor.
Şişe atmışlar yere ya.
Tutuşuyor bu arada motor.
Hı?
Tutuşuyor. <laughs> Tutuyor diyeceğim, tutuşuyor diyorum ya.
Tutuşuyor.
Jeopark sağ taraftan devam.
Hmm, Jeopark.
iki kilometrede, iki buçuk kilometre. O zaman iki buçuk kilometre gidiyoruz.
Çünkü yavaş gidiyoruz değil mi?
İki buçuk kilometre gidiyoruz. Sonra bir buçuk kilometre de yürüyüş var.
Evet.
E tabi insanlar buralarda kaybolabilir.
Hayat.
O yüzden kayıt alıyorlar.
Aynen.
Plaka, isim, kayıt alıyorlar.
Ay çok enteresan bir yer ya. İlk defa böyle bir şey görüyorum ben hiç.
Evet.
Daha önce hiç e, volkanik bir yer görmemiştim.
Ben de. Ben de. İlk motosiklet turumuzda bir sürü de ilk yaşıyoruz. Şu anda <laughs> bir volkanın dibindeyiz. Düşünebiliyor musun?
Yani
Bir volkanın dibindeyiz aşkım. O motorumuzla volkanın dibinden gidiyoruz. Bir araba çıkar bir şey olur diye yavaş gidiyorum.
evet.
Ama muhtemelen bizden başka da pek ziyaretçi yok. Arabayla da buraya girmek e, kolay değil bu arada, <laughs> gelecek olanlara söyleyeyim. Arabanıza acımayın.
Aynen. Acımayacaksanız öyle gelin.
Acı, evet, çünkü taşlı taşlı yollar, motorla gidiyorsun. Bazı bölümleri, yani genel olarak araba için de iyi. Yani araba gider tabii, burada sorun yok. Ama giderken acımayacaksın arabana çünkü sivri sivri taşlarla dolu, volkanik taşlarla dolu bu yol. E, kameranın pili bitti mi, hala kayıtta mı ondan da eminim değilim ama şu yolu gerçekten e, dönüşte de çekebiliriz, çok haklısın.
Dönüşte de çekebiliriz.
Pili şarj edip. Umarım çekmişizdir. Dağın arkasında seni gezdireceğim demiştim.
Evet, oldu.
Zaten oraya gitmemiz gerekiyormuş.
Aynen.
Ha, ben bu kadar içe şey yani hemen geldiğimize inanamadım. Çünkü orası gösteriyordu bayağı e, uç, altı uçurum bayağı yüksek bir yerde gördüğümde.
Evet. Haritada o işte müze bölümü giriş görünüyordu.
Evet.
Kula'nın hemen arkası. Okey, orası doğru. Ama ondan sonra işte bu iki buçuk kilometre daha gideceğimiz esprisi, e, ben seçeneksel diye düşünüyordum.
Hmm.
Meğersem mecburiymiş. Yani o yürüyüş yollarına vesaire ulaşmak için otoparka kadar araba gider. Motor daha güzel gider. Hele hele böyle bir enduro motosiklet, enduro modunda.
O.
Bu arada motorumuzu enduro moduna aldık hanım.
<chuckles> Enduro modunu alınca ne değişti?
Yani off-road. Bir de Enduro Pro var. A B S'yi falan kapatıp kayabiliyorsun. Hani benim, e, Honda'da aldığım eğitimdeki gibi motorun arkasını off-road'da şey yapabiliyorsun.
Hmm. Evet.
Kaydırabiliyorsun istersen. Evet. Endişe etmemen için yavaş yavaş dönüyorum buralardan.
Hı hı.
Nasıl? Sıkıntı yok değil mi? Güzel.
Yo, gayet güzel.
Tamam. Biraz çünkü motor sağa sola kayıyor. Yerler şu anda mesela tamamıyla kum. Az önce kumun üzerinden gittik.
Hmm.
Ben dikkatli olmaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca motoru kaydırmamaya, sert zeminden götürmeye çalışıyorum. Bu arada geldik.
Hı hı. Geldik zaten.
Bundan sonra yürüyeceğiz.
Evet.
Kimse de yok. Otopark alanı A.
Hmm.
Ha, varmış birileri.
Var.
Burası.
Aa, o şeyler gelmişti. O drone uçuran adamlar.
Evet. Şuraya götürmeye çalışacağım motoru. Sanki orası gölge gibi.
Hı.
Motorumuz gölgede.
See you next episode. Don't forget to subscribe.